Okey. Okey. Şimdi arkadaşlar, bunun içine girmek için insanlarımız gayret ediyor. Gayret ettiği nedeniyle ölüp içine giriyor. Ben de dedim ki sağlığımda içine bir gireyim bakayım. Acaba ölen insanların içinde acaba duyguları nasıl, fikirleri nasıl, onu öğrenmek istedim. Bende de bu huy bassın. Bu huyumu da ben de sevmiyorum ama yine de canlı olarak bunun içine girmek için adamlar ölüyor ölüyor. Ama ben sağlığımda sınayacağım, bakacağım, içine bir gireceğim. Acaba içindeki alınış nefes, öbür dünyaya alınış, e, efendime söyleyeyim hazırlık nasıl, onu öğrenmek istedim. O nedenle gireceğim. Ha şunu da söyleyeyim. Bu tabutun sahibi var var. Okey. Bu tabutun sahibi var. Onun için bu tabuta ilk önce sağlığımda ben bir gireyim. Sağlığımda girdikten sonra tekrar tutayım, bakayım. Öbür adama da haber vereceğim kardeşim. Bunun içine girmek için ölüyorlar. Öldükleri için de bunun içinde ben ölmeden önce bir sağlığımda bir sınayım dedim. Şimdi sınayacağım. Tek varlığı ne? Aha sigara. Başka bir varlığım yok vallahi billahi. Onun için şimdi arkadaşlar sigaramı içeyim. Uzanayım bir. Ha bunu deneme amaçla veya şunla bununla dalga geçme yönünden değil. Dalga da geçmiyor. Bununla dalga geçilmez. Ölümle dalga geçilmez. Fakat ülkence sağlığımda bir gireyim dedim. Kapağımı alayım, içine bir gireyim. Girdikten sonra ben sana haber vereceğim. Okey diyeceğim ben sana. Bir bekle. Bir gireyim içine. Ama bunu dinle dinle. Dinlemesen kulağını keserim senin. İyi dinle. Gireceğim ha giriyorum. Kenardan çekeceğim şimdi. Kapağı açacağım. Hava alıyor mu, almıyor mu? Bakıyor mu, bakmıyor mu? Buna bir tane sınayacak arkadaşım. Hava alaman eğer ki bak aman ha dikkat et. Eğer sende bronşit bronşit varsa dikkat et. Hapını iç, diller. Öyle diller değil mi? Okey. Sigaramdan çekeyim. Belki içine girince canımız giderse. Olur ya. Ya Allah. Hah. Şükür Allah'a.
Şimdi buradan bir bakayım, örteyim. Ha, içinde ne var ne yok, hisler nasıl veya da ne gibi gidiyor bakacağım. Ben size haber vereceğim. Bunun içine girmek için ölüyorlar, ölüyorlar. Onun için ben sağlığımda girmek istiyorum, bakmak istiyorum. Aha giriyorum. Ya Allah, Bismillah. İçi çok rahat. Huzur veriyor içi, huzur, huzur. Arkadaşlar içi huzur, gerçekten huzur veriyor. Lan yapan adam da tam benim boyuma göre yapmış be. Zaten üç santim de fazla diyebilirim. otuz yedi, sen dedi kırk iki santim. Tam bana göre yapmış. Bir daha gireyim bakayım, belki rüya görebilirim. Belki rüya görürüm. Belli mi olur? Bakacağım. Herkes sağlığında. Sağlığında ama ben sağlığında gireyim. Bunun içine girmek için ölüyorlar, ölüyorlar. Sıraya giriyorlar. Ben sağlığında bir gireyim. Aha giriyorum. İyice çek fotoğrafımı. Güzel. Güzel, çok güzel. Çok güzel. Şimdi dur. Şimdi kaldıralım kapağımızı. Kapağımızı kaldırdık. Yana koyduk. Kapak da güzelmiş be. Yapan adamın Allah işini rast getirsin. Çok güzel bir tabut yapmış. Tam orijinaliyle yapmış. Allah nasip ederse, ben de gidersem, gider de eğer ki mezarlığa gidersem, ben mezarlığa gitmek istemiyorum. Allah nasip ederse, ha burada kavaklar, şöğütler var. Bu şöğütlerin kenarına, ortasına bir yerleştirip bu tapına koysunlar beni. Tabutuna örtsünler ki bütün hayvanlar alemi benim yanıma gelir. Ben bunu biliyorum. Eşip de beni çıkarmasınlar, dayım niye burada yatıyor diye.